Merhaba, bu uygulamada Oracle Proje Araçları menüsünü kullanarak bir Oracle projesinin nasıl yaratıldığını ve düzenleme işlemlerinin nasıl yapıldığını öğreneceksiniz. Ayrıca bir örnek Oracle projesi yaratılarak MapInfo'nun Oracle Proje Araçları ile yapıldığı tüm işlemleri bu uygulamada yapacağız. Özellikle birçok kişinin bir veri üzerinde çalıştığı zamanlarda işlemlerin koordinasyon içinde yapılabilmesi için verinin Oracle veri tabanı sunucusu üzerinden parçalara bölünerek sunulması sağlanabilir. Böylece kullanıcılar gerçek bir veri üzerinde çalışırken alt birimler sayesinde veriler parçalanmışçasına düzenleme işlemini yapan kişilere dağıtılmış olacaktır. Bütün işlemlerin tamamlanmasıyla beraber veriler bir üst Oracle projesine ve en son olarak kök projeye aktarılarak verinin son halinin elde edilmesi sağlanır. Burada temel hedef veriyi paylaştırmak ve birimler arasında koordinasyonu sağlamaktır. Bunu da Oracle Proje Araçları isimli bir yardımcı programla yapmak mümkündür. Özetle Oracle Proje Araçları isimli bu MapInfo bileşeniyle bir Oracle projesi yaratabilir, bu projeyi paylaşabilir ve düzenleme işlemi yapan birimler arasında koordinasyon oluşturulabilir. MapInfo Professional yazılımı aynı anda tek kullanıcılı editleme, çok kullanıcı izleme imkanı vermektedir. Aynı anda birden fazla kişinin aynı veri üzerinde değişiklik yapılabilmesi için ilişkisel veri tabanlarının kullanılması mümkündür. Bu bağlamda MapInfo yazılımları Oracle veri tabanına doğrudan bağlanabilmekte ve verilerini veri tabanında depolayabilmektedir. Şimdi Oracle'a verilerin nasıl yüklendiğini, yani Easy Loader işlemini yapacağız. Öncelikle MapInfo programını açalım. Easy Loader ile çalışabilmek için öncelikle dokuz i ya da on G, on bir G Release iki, on iki C veri tabanı kurulu bir sunucu makinemiz olmalıdır. Veri tabanına erişmek için client kurulumunda yapılmış olması gerekmektedir. Eğer gerekli kurulumlar yapılmışsa MapInfo programı içerisinde Tools menüsünden Easy Loader programını çalıştırmalısınız. Araçlar menüsü altından Araç yöneticisinden Easy Loader aracını ekleyelim. Uygulama için Araçlar menüsü altından Easy Loader'a tıklayalım. Karşımıza MapInfo Easy Loader penceresi geldi. Pencere içerisindeki Oracle Spatial butonunu tıkladığımızda kullanıcı adı, password ve veri tabanı bilgilerinin sorulduğu pencere gelecek. Şimdi bu bilgileri girelim.
Bilgilerimizi de girdikten sonra OK tuşuna basalım. Search Table ile Oracle veri tabanına aktarmak istediğimiz katmanları seçebiliriz. Şimdi MapInfo Eğitim Data klasöründeki herhangi bir tabloyu ekleyelim. Biz bu uygulamada bölüm on birdeki binalar tabını ekleyeceğiz. Ardından aç butonuna tıklıyoruz. Tablo veri tabanında başka isimlerle de saklanabilir. Kullanıcı bu aşamada yeni bir tablo oluşturabilir, mevcut tabloya ilave yapabilir ya da tabloyu replace, yenisiyle değiştirme işlemini yapabilir. Biz bu uygulamada Create New Table'ı seçiyoruz. Ardından Option butonuna tıklıyoruz. Karşımıza Options diyaloğu geldi. Bu kısımda tablo ile ilgili ayarlamalar yapabiliriz. Tabloyu herkese açma, indeks oluşturma, stil tanımlarının tutulacağı kolon ismi gibi seçenekler buradan ayarlanabilir. Ayarlamalarımızı yaptıktan sonra bu diyalogtan OK tuşuyla çıkıyoruz. Ardından Upload butonuna tıkladığımızda katman Oracle veri tabanına aktarılacaktır. Pencerelerden tamama basıp çıkıyoruz. Şimdi penceremizi kapatmak için Close'a tıklayalım. Bu aşamadan sonra ise tablonun server üzerinde yönetileceği ile ilgili. Verilerin sağlıklı şekilde çok kullanıcı ile güncellenebilmesi için MePrints adlı bir kolon her tabloya eklenir ve her kayıt için unique bir değer verilir. Dolayısıyla, dolayısıyla yeni veri ekleme sırasında her obje unique değerlerinin verilmesiyle devam edilmesi gerekmektedir. Bunun için her yeni kayıt ekleme durumunda MePrints kolonu yeni değer verilmesi gerekmektedir. MapInfo bu işlemi on nokta sıfır versiyonla otomatik olarak yapmaya başladı. Eğer daha eski bir versiyon kullanıyorsanız bu işlemi trigger ve sequence yardımı ile çözeceğiz. Trigger ve sequence oluşturulması ise tablodaki unique bir kolonun güncellenebilmesi için sequence oluşturmak en kesin çözümdür. Sequence objesi her çağrıldığında belirtilen oranda artarak bir sayı üretir. Sequence objesi her çağrıldığında belirtilen oranda artarak bir sayı üretir. Sequence oluşturulan komut ekranda gördüğünüz gibidir.
Sıra bir bu sekansın adıdır. Normal olarak tablonuzun ismiyle birlikte bir sekans oluşturmak en güzel çözüm olacaktır. Eski versiyonlar için. Bu aşamadan sonra ise veri tabanına eklenen her kayıt için sekanstan bir sayı alarak MPRINGS kolonunu güncellemeniz gerekiyor. Bu işlem için ise veri tabanında bir trigger oluşturmanız gerekmektedir. Trigger komutu için S Q L Plus içinde E D yazarak Notepad açın ve ekranda gördüğünüz satırları kopyalayın. Notepad'i kapattıktan sonra R ile çalıştırın. Bu işlemleri tamamladığımızda server üzerindeki verinin güvenli şekilde editlenmesini sağlamış oluruz. Şimdi ise verilerin indirilmesinden bahsedelim. MapInfo kurulurken eğer Oracle Spatial ya da O D B C Support yüklediyseniz bu butonlar MapInfo içinde görünecek. Eğer D B M S çubuklarınız yok ise seçenekler menüsü altından araç çubuklarından ekleyebilirsiniz. İlk buton veri tabanında tablo açma butonudur. Bu butona tıkladığımızda D B M S bağlantı aç diyaloğu karşımıza gelecektir. Bağlantı tipinden Oracle Spatial'i seçelim ve yeni butonuna basalım. Yeni butonuna bastığımızda karşımıza ikinci login formu gelmiş oldu. Aynen Easy Loader programında olduğu gibi kullanıcı adı, şifre ve sunucu adı girmemiz gerekmektedir. Başka kullanıcılar tarafından oluşturulmuş ve paylaştırılmış tablolara erişmemiz mümkündür. Bu diyalogtan istediğimiz tabloları seçip indirmesini istediğimiz yeri belirliyoruz ve ardından tamama tıkladığımızda tabloları indirmiş oluyoruz. Tablolar iki şekilde açılırlar.
Birincisi bağlantılı. Tablonun bir kopyası doğrudan diske aktarılır. Yapılan değişikliklerin kaydedebilmesi ve tabloların güncellenmesi dışında veri tabanı ile ilgisi olmaz. Dilendiği takdirde tablo unlink yapılarak veri tabanı ile bağlantısı da kesilebilir. Eğer kullanıcı sadece kendi bölgesi için çalışıyorsa, network bağlantısı zayıfsa ve en önemlisi server yeteri kadar güçlü değilse bu yöntem en güzel çözümdür. Canlı erişim seçeneğinde ise tablo diske inmez. Sadece tanım dosyası diskte oluşur ve yapılan her işlem doğrudan veri tabanına yansır. Yapılan her değişiklik de bütün istemciler tarafından görülebilir. Ancak her defasında server üzerinden veri çekildiği için büyük veri yığınlarında performans daha düşük olabilir. Verilerin tamamını indirmek yerine sadece bir kısmını da indirebiliriz. Mesela hangi kolonları indireceğimizi doğrudan kolon süzgeciyle seçeriz. Verilerin sadece belirli bir kısmını indirmek için ise sorgu yazabildiğimiz kayıt süzgeci formunu kullanabiliriz. Bu sayede ana veriden sadece bir kısmını istemciye geleceğinden veri işleme performansı ve güvenliği daha yüksek olacaktır. Eğer istersek bilhassa uygulama geliştirirken otomatik olarak S Q L cümlesini doğrudan sunucuya gönderebiliriz. İndirilen tablonun yenilenmesi ya da ilişkinin kesilmesi gibi işlemler için D B M S butonlarını kullanırız. İlk sırada yer alan butonumuz D B M S tablosu aç butonudur. Sağ tarafında bulunan ikinci buton ise D B M S tablosunu yenile butonudur. Bir sonraki butonumuz ise D B M S bağlantısını kes. Hemen yanındaki buton ise D B M S tablosunu haritalanabilir yap. Ardındaki buton ise haritalanabilir D B M S tablosu sembol tipini değiştir. Ve son butonumuz ise D B M S bağlantısını kapat butonu. Oracle projesi kullanıcıların bir veri tabanı içinde verileri üzerinde değişiklik yaparken paylaşımlarını sağlayan bir sanal ortamdır. Bir Oracle projesi yarattığımız zaman o proje içinde versiyonlaması, yani her bir tabloya bir değer atanarak güncelleme sırasındaki durumun ayırt edilebilmesidir. Yapılabilen tablolar oluşturabiliriz.
Alt projeler oluşturulabilir ve bir üst projeye birleştirene kadar orijinal verinizi koruyabilirsiniz. Verinizin üzerinde değişiklikleri kademeli olarak bir üst projeye aktarabilirsiniz. Böylece en sonunda güncel veri setinizi oluştururken aynı zamanda alt projeler sayesinde koordinasyonlu şekilde veri güncelleme işini tamamlamış olursunuz. Bir diğer yandan geçerli olan projenizdeki kayıtları bir üst Oracle projesiyle birleştirebilir ya da bir üst Oracle projesinden geçerli olan Oracle projenizi yenileyebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz grafikte bir, iki, üç numarayla gösterilen çalışma ortamları her biri kendi başına düzenlenebilir durumdadır. Çalışma bitirildiğinde bir, iki, üç numarayla gösterilen bu Oracle projeleri bir üstteki alt çalışma projesine aktarılabilir. Böylece bu işlem gerçekleşmeden önce bir üst seviyedeki veri tabanı dosyaları korunmuş olacak. Şimdi bir Oracle projesi yaratalım. Bunu yapmadan önce Oracle bağlantısını açmamız gerekiyor. D B M S araç çubuğundan D B M S tablosu aç butonuna basalım. Ekranda da gördüğümüz üzere Oracle bağlantımız doğrudan açıldı. Daha önceden bağlantı kurmasaydık karşımıza D B M S bağlantısı aç diyaloğu gelecekti. Buradan Oracle Spatial'i seçip yeni butonuna basıp ardından kullanıcı adı, şifre ve sunucu adı girerek bu pencereye ulaşacak. Şimdi bu pencereden iptal diyerek çıkalım. Versiyonlama işlemini aktif edilmesi. Bu aşamada versiyonlama işlemini aktif etmemiz gerekiyor. Bunun için tablo menüsü altından Oracle Proje Araçları kısmından versiyonlamayı aktifleştir'i seçelim. Tablo versiyonlaması için bir tablo seçelim. Bu uygulamada Ankara Mahalleyi seçiyoruz. Ardından yapılabilir butonuna basıyoruz. Dikkat ederseniz sol alt köşede de gördüğümüz gibi artık seçtiğimiz tablo versiyonlamaya açık durumdadır. Bu aşamadan sonra bir proje dosyası yaratmamız gerekecek. Bunun için Oracle Proje Araçlarından Proje Oluştur seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza Proje Oluştur diyaloğu geldi. Bu diyalogta bizden yeni projenin bağlı olduğu yeri seçmemizi isteyecektir.
İşte karşımıza burada live olarak çıkan bölüm gerçek çalışma ortamımızdır. Uygulamanın başında bu yapıyı açıklamıştık. Şimdi live altında Ankara isimli bir proje oluşturalım. Bunun için live'ı seçelim ve ardından oluştur butonuna basalım. Karşımıza yeni Oracle projesi diyaloğu geldi. Buradan proje adını Ankara ve tanımı için proje yazalım. Ardından da tamam butonuna basalım. Böylelikle bir sonraki adıma geçtik. Şu an çalışma ortamının altında bir alt çalışma ortamı yaratmış olduk. Ankara isimli çalışma ortamının altında bir proje daha yaratalım. Tekrar Ankara projesini seçiliyken oluştur butonuna basalım. Az önce yarattığımız gibi bu sefer de test isimli bir proje oluşturalım. Ardından ekranda da gördüğümüz üzere Live, Ankara, Test isimli projeler oluştuğunu görebilmekteyiz. Şimdi penceremizi kapatalım. Dosya aç'a giderek D B M S tablosunu açalım. Öncelikle dosya türünü O R C L bir olarak ayarlayalım. Bu isim sizin bilgisayarınızda veri tabanına bağlanabilmek için kullandığınız katman olacaktır. Karşımıza gelen diyalogda versiyonlamasını yaptığımız katmanımızı seçelim. Ardından seçenekler butonuna tıklayalım. Buradan Oracle projesi seç kutucuğunu işaretleyelim. Sağ tarafta karşımıza gelen Oracle projeleri penceresi içerisinde Ankara'nın altındaki test katmanını seçelim. Ve dosya yerini de ayarlayalım. Ayarlamalarımızı yaptıktan sonra genel seçeneklerden canlıyı seçelim. Ankara mahallesini indireceğimiz yeri de belirledikten sonra tamam'a tıklayalım.
Şimdi Ankara Test isimli katmanı katman kontrolü üzerinden düzenli bir hale getirelim. Ardından kapalı bir alan çizip kaydedelim. Artık Ankara Test isimli katman üzerinde bizim çizdiğimiz bir objemiz bulunmaktadır. Şimdi Test isimli Oracle projesini kapatalım. Bir üst proje olan Ankara isimli projeyi açalım ve aralarındaki farkı görelim. Ankara isimli Oracle projesini açtık. Karşımıza Ankara alt tire Ankara isimli katman geldi. Bu katman üzerinde bir alt projede yaptığımız düzenlemeler yok. Çünkü tablonun orijinali halen korunmaktadır. Öncelikle test projesinde haritasını açalım. Ekranda da gördüğünüz üzere farkımızı görebiliyoruz. Bir alt proje olan test isimli projedeki düzenleme işlemini bitirdiğimizi varsayalım. Ve bu düzenlemeleri bir üst projeye aktaralım. Proje aktarma işlemini yapmak için tablo menüsü altından Oracle Proje Araçları ve burada tablo birleştir yolunu izleyelim. Bu pencereden Ankara testi seçelim. Koşul kısmında bir koşul yazmayacağız. Uyumsuzluk gidermede ise uyumsuzlukları otomatik olarak gider seçeneğini seçelim ve altta çıkan üç seçenekten geçerli projedeki değerleri kullan seçeneğini işaretleyelim. Böylece alt projede yaptığımız değişiklikler üst projeye de yansımış olacaktır. Ardından tamam butonuna tıklıyoruz. Şimdi eğer birleştirme işleminde çizdiğimiz obje üst projede çıkmazsa D M S araç çubuklarından D B M S tablosunu yenile butonuna basalım. Ve ardından her ikisini de seçip tamama tıklayalım. Şimdi de bir Oracle projesinde bulunan tabloyu yenileme uygulamalarını yapalım. Bu işlem Oracle projesinde bulunan tablonun en son halini kullanıcıya döndürür.
Bu uygulamayı yapmak için tablo menüsü altından Oracle Proje Araçları ve buradan da tabloyu yenile kısmına tıklayalım. Bu işlemin ardından karşımıza gelen Oracle tablosunu seçin diyaloğundan Ankara testi seçelim. Bu aşamada da herhangi bir koşul belirtmeden tamam butonuna basalım. Oracle projesi tablosu yenile diyaloğundan uyuşumsuzlukları otomatik gider seçeneğini işaretleyelim ve ardından tamam'a tıklayalım. Ve böylelikle karşımıza tablonun en son güncellenmiş hali gelecektir. Şimdi ise bir Oracle projesini silme uygulamasını yapalım. Çalışmalarınızı, işlemleriniz bittikten sonra silmek isteyebilirsiniz. Şimdi bir Oracle projesini silme uygulamasını yapalım. Bunun için öncelikle bütün dosyalarımızı kapatalım. Ve ardından tablo menüsü altından Oracle Proje Araçları ve buradan da Proje Sil'i seçelim. Karşımıza gelen Proje Sil diyaloğundan silmek istediğimiz projemizi seçelim ve ardından sil butonuna basalım. Böylelikle bir Oracle projesini silmiş olduk. Bir sonraki uygulamamız ise bir Oracle projesinde bulunan tablonun versiyonlamasını kaldırmak. Buraya kadar olan uygulamalarımızda hep versiyonlamanın yardımıyla işlemlerimizi gerçekleştirdik. Son olarak yapılan çalışmalarda sonra versiyonlamayı kaldırmak ve tablonun güncelleme sonrası son halini almasını isteyebiliriz. Bir tablonun versiyonlamasını kaldırmak için sırasıyla tablo menüsü altından Oracle Proje Araçları ve buradan da versiyonları kaldır adımlarını takip edelim. Karşımıza gelen tablo versiyonlamasını kaldır diyaloğundan versiyonlamasını kaldırmak istediğimiz tabloyu seçelim ve buradan da yapılamaz butonuna basalım. Eğer versiyonlama kaldırılamıyor isimli bir hata uyarısıyla karşılaşırsanız tablo versiyonlamasını kaldır diyaloğunun altta bulunan kaldırmayı zorla isimli bölümü işaretleyin ve sonra yapılamaz butonuna tekrardan basın. Eğer kaldırmayı zorla bölümünü işaretlerseniz MapInfo MapInfo size bir uyarı ile bağlantı projedeki değişikliklerin uygulanamayacağını bildirecek. Dolayısıyla bütün işlemler bittikten sonra versiyonlamayı kaldırınız. Aksi takdirde düzenlemiş olduğunuz verileri kaybedebilirsiniz. Böylelikle işlemimizi başarıyla tamamlamış olduk. Bu son yaptığımız uygulamayla beraber Oracle Proje Araçları uygulamamızı bitirmiş olduk.